Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İmam Maturidi'nin Tevrat'ı Kur'an adlı tefsirinden Bakara Suresi 128. ayet okuyoruz. Rabbimiz ikimiz de sana teslim olanlardan kıl. Neslimizden de sana teslimiyet gösteren bir ümmet çıkar. Bize ibadet usullerini ve yerlerini göster. Tövbemizi kabul et. Şüphe ki tövbeleri kabul eden sen yalnız sensin. Rabbimiz ikimiz de sana teslim olanlardan kıl. Daha önce de açıklandığımız üzere İslam kelimesi birkaç anlama gelir. Bunların birisi teslimiyet ve boyun eğiş, ikincisi de ihlastır. Kelam alimleri, ehli kelam ayette yer alan İslam ve dolayısıyla iman konusunda farklı yorumlar ileri sürmüşlerdir. Bazıları onun her zaman birim içinde yenilendiğini, peygamberlerin de iman ve İslam'ı sürekli olarak Allah'tan talep ettiklerini belirtmiştir. Tıpkı şu ayette olduğu gibi: Ey iman edenler! Allah'a, Resulüne iman etmeye devam edin. Bunun anlamı yenilenen her zaman birimde Allah'a iman etmiş olun şeklindedir. Şöyle ki mümin her zaman parçasında düşünebilecek küfür fiilini terk etmek durumunda olup bu yolla kendisinde iman yenilenmesi meydana gelmektedir. Şu bir gerçek ki müminler Allah'ın adı anıldığında kalpleri ürperen, ayetleri okuduğunda imanları arttıran ve Rablerine güvenip dayanan kimselerdir. Mealindeki ayette yer alan ziyade iman artması kavramı hakkında benimsediğimiz yorum da bu esasa dayanır. Öylesi içinde iman yenilenir ve her yeni zaman biriminde artış kaydeder. Diğerleri ise şu kanaati taşımaktadır. İbrahim ile İsmail'in ve dolayısıyla peygamberlerin İslam ve imanı talep etmeleri iman üzerinde sebat ve devam konumunda bulunuyordu. Şunu hatırlatalım ki İsmet ilki olarak imanın yok olma endişesi ortadan kaldırmaz. Aslında böyle bir dua ve talep Mutezile anlayışına göre yersizdir. Çünkü Cenab-ı Hak aslah prensibine göre insanların istedikleri şeyi vermeye muktedir değildir. Aksine buna güç yetirebilen kendileridir. Bu açıdan söz edilen konuda dua ve niyazda bulunmak yersiz bir uğraştır. Görüş belirlerken aşırıya kaçmak ve hak yoldan sapmaktan Allah'a sığınırız. Belirtmiş olalım ki iman tasdikten ibarettir. Kalple gerçekleşecek tasdik ise her vakit yenilenir. İnsan ister hareket halinde ister hareketsiz olsun kalp hiçbir durumda yenilenme tavrından uzak kalmaz. Nihai gerçeği bilen Allah'tır.
Neslimizden de sana teslimiyet gösteren bir ümmet çıkar. Ayetin bu kısmında geçen ümmeten Müslüme Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetidir. Şöyle ki İsmail Aleyhisselam neslinden Resulullah'tan başka bir peygamber gelmemiştir. Oysa ki İbrahim Aleyhisselam ve İsmail Aleyhisselam ikisi birlikte kendi nesillerinden bir Resul ve sadece Allah'a yönelip teslim olan bir ümmet istemişlerdi. Diğer Resuller İshak Aleyhisselam'ın neslinden gelmişti. Nihai gerçeği bilen Allah'tır. Bize ibadet usullerini ve erlerini göster denildi ki kıyamete kadar geleceklere göstermeyi kastetmiştir. Nitekim Abdullah İbni Mesud'un onlara ibadet usullerini ve erlerini göster manasındaki kıraati bunu desteklemektedir. Diğer imamların kıraatinde ise rüyet, duayı yapanın kendisine nispet edilmiştir. Mensik, Allah'a yakınlık demektir. Hac sırasında ifa edilecek ibadetlere menasik denilmiştir. Şunu da belirtmek gerekir ki İbrahim Aleyhisselam ile İsmail Aleyhisselam'ın aziz ve yüce olan Allah'tan emir gelmeyen talepte bulunmaları muhtemel görünmemektedir. Çünkü ilahi bir emir olmadan fazla ibadetin veya Allah'a yakınlık vesilesinin farz kılınmasını istemek hikmetle bağdaşmaz. Bu konuyla ilgili olarak daha önce bir emrin verildiğini fakat mahiyetinin açıklanmadığını gösterir. Bunun üzerine söz edilen iki peygamber hac ibadetinin mahiyetini ve yerine getirilme şeklini sormuş. Cebrail Aleyhisselam da kendilerine öğretmiştir. Meselenin bu konumunda yerine getirilmesi gerekli olan dini bir görevin eda edilme şekli hakkındaki açıklamanın onun tebliğinden sonraki bir zaman kalabileceğinin ispatı vardır. İşte burada görüleceği üzere hac ibadetine çağrıda bulunma emri verilmiş fakat onu yerine getirme şekli öğretilmemiştir. İkincisi, Adem Aleyhisselam ve melekler İbrahim Aleyhisselam'dan önce hacca giderek Beytullah'ı hac yapmak üzere ziyaret etmişlerdir. Demek ki hac emri daha önce verilmiştir. Üçüncüsü, Cenab-ı Hakk'ın haccın kendisi hakkında şu beyanıdır. Beytullah'ın hac niyetiyle ziyaret edilmesi Allah'ın oraya ulaşabilen herkes üzerindeki bir hakkıdır. Aslında hac farz olmadan kişinin hac yolculuğunu külfetine katlanması ihtimal dahilinde bulunmamaktadır. Zira kimse durup dururken sonucunda kendisine bazı dini vecibe ve gerekliliklerin ortaya çıkacağı bir işe teşebbüs etmekle mükellef tutulmamıştır. Allah tarafından vacip kılınan mesela zekat gibi bir mükellefiyet lütfettiği nimetlerin şükrü karşılığındadır. Bu hususta haccın mükellefe daha önce farz kılındığını fakat imkanın oluşması sonraki zamanlara kaldığını göstermektedir. Nihai gerçeği bilen Allah'tır.
Beyanın vücub emrinden sonra kalabileceğini benimseyen alimler grubu namaz kılın mealindeki ayetlerle istidlal etmiştir. Ayetin zahiri namaz çerçevesinde bir boyun eğişi gerektirmesinin yanı sıra nasın gereğini ifa etmesi de lüzumunu gösterir. Fakat namazın mahiyetin bilinmesi sonraları gerçekleşmiştir. Zekat da böyledir. Beytullah'ın hac niyetiyle ziyaret edilmesi Allah'ın herkes üzerindeki bir hakkıdır. Ayetin zahiri de aynı konumdadır. Sözü eden alimler zümresi Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem namaz vakitlerini soran sahabeye 2 gün boyunca vakti geldikçe fiilen cevap vermesinde delil olarak kullanmıştır. Aslında Peygamber Aleyhisselam'ın sorunun yöneltilmesinin hemen ardından vakitleri öğretmesi mümkündü. Fakat o bunu ertelemiştir. Bu da emreden bir hususun mahiyet ve keyfiyeti hakkında açıklamanın ilk tebliğ edilişinden hitabı ilahinin kulağa yansımasından sonraya kalmasının mümkün olduğunu göstermektedir. Bir de beyanın tebliğden sonra kalmasında muhatabın bir tür sınava tabi tutulması, ilim öğrenmesinin emredilmesi ve ilahi hitabın muhtevasıyla ne kastedildiği hususunda araştırma yapmasının istenmesi gibi hikmetler bulunmaktadır. Nihayet gerçeği bilen Allah'tır. İbadetlerin hikmetleri. Haccın yerine getirilmesi sırasında yer alan çeşitli ibadetlerin menasik her biri hakkında bazı hikmet ve gerçekler çerçevesinde açıklama yapılmıştır. Ancak bunlar Adem Aleyhisselam, İbrahim Aleyhisselam ve Muhammed Aleyhisselam'a ait hallere yönelik olarak söz konusu edilmiştir. Oysa ki hac onlardan önce de mevcuttur. Safa ile Merve arasında yapılan hervelelerin remel, Resulullah ve beraberindeki ashabın bedeni güçlerinin devam ettiğinin bilinmesine yönelik olduğu zikredilmiştir. Hatta Ömer radıyallahu anh yanımda kimse bulunmadığı halde omzumu neden sallayayım? Fakat ben bu noktada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a uymaktayım. Yahut buna benzer bir ifade kullanmıştır. Hervele İbrahim Aleyhisselam'ın kıssasında zikredilmiş ve onun bunu uyguladığı ifade edilmiştir. Halbuki onun döneminde karşısında bedeni sağlığının yerinde olduğunu göstereceği kimseler bulunmuyordu. Durum diğer peygamberler için de aynıdır. Burada da şöyle bir açıklama yapmamız mümkündür. Allah Teala'nın hac menasikini bu şekilde belirlemiş olması bu tür fiillere zaman zaman ihtiyaç duyacağını bilmesinden ötürüdür. O bu fiilleri hacca özgü birer ibadet kabul etmiş ve her zaman birbirinde gerçek sebep bulunmasa da bu şekilleri ibadet statüsünde muhafaza etmiştir. Bu husus sıla-i rahim ömrü arttırır mealindeki rivayet edilen hadise benzemektedir. Bunun manası şudur ki Allah Teala önceden ezelden bildiği için sıla-i rahimde bulunan kimsenin ecelini uzatarak belirlemiştir. Bu kişinin ömrünü ezelde belirlenen güne uzatmanın sebebi budur.
Bir de insanların ezelde kafir veya mümin, şaki, sait olarak yazılıp belirlenmesi de buna benzemektedir. Bu belirleme olacağı zamana bağlı olarak yapılmıştır. Ve benzeri örnekler başarıya ulaştıran sadece Allah'tır. Bu meselede hareket noktası şudur ki, yüce övgülere layık bulunan Allah kullarına beşer türünün yaşadığı her hal ve tavrı ayrıca kendilerine mahsus her bir zevk için bir ibadet farz kılmıştır. Ta ki onların yerine getireceği her türlü ibadet bunu ifadenin sahip kılınıp yaşadığı ve istifade ettiği imkan ve nimetlere mukabil bir şükür olsun. Çünkü her lezzet ve hayatta faydalanan her imkan Allah'ın sözü edilen lezzet ve imkanın sahibine tahsis ettiği bir nimet olup buna hak kazanması yolunda önceden mevcut olan herhangi bir hakkı yoktur. İşte bu tür nimetlere mazhar kılınan kulun onları lütfeden Allah'a şükretmesi hikmet açısından gerekli olmuştur. Şimdi insanın çeşitli zevk ve refah hayatının farklı merhalelerinde ayakta bulunmak, oturmak veya yaslanmak gibi yaygın şekillerin bulunduğunu görmekteyiz. Bu ilahi nimetlerin şükrü olarak ifade edecek ibadetlerin de namazlarda olduğu gibi aynı merhaleleri içermesi tabiidir. Benzer şekilde toplum hayatında ast, üst, amir, memur sistemi değişmeyen bir uygulamasıdır. Aynı çizgide Allah'ın yüceliğini benimseyip daima ona gönül bağlamak din açıdan da her zaman birim içinde gerekli olmuştur. Söz edilen esasa bağlı kalarak verilecek bir örnek de şudur ki, yiyecek, içecek ve benzeri beşeri arzu ve ihtiyaçların yerine getirilmesi hayatın halden hale değişmesi sebebiyle bütün zaman dilimlerinde tek düze değildir. Çünkü insan ayakta durma, oturmuş olma, yaslanma, sefer halinde bulunma gibi hayatın çeşitli tecellilerinden ayrı kalamaz. Bu gerçeğe paralel olarak oruç ibadeti belli zamanlara tahsis edilmiştir. Hayatın maddi zevkleri kesintisiz olarak devam etmediği için oruç ibadetinde lütfu ilahiyle kesintisiz olması hikmete uygun görülmemiş ve oruç yıl boyu değil senede bir aya sınırlandırılmıştır. Bununla birlikte kefaretler, adaklar ve nevafil gibi oruç hayatın çeşitli safhalarında başka sebeplerde yerini almaktadır. İnsanların sahip oldukları mali imkanlarda hem hayatlarını sürdürme hem zevklerini tatmin etme hakları vardır. Servetin bir kısmı bedenin asli ihtiyacı olup onunla faydalanmak kaçınılmaz bir sonuçtur. Bu kısımdan ayırıp başkalarına harcamak suretiyle Allah'a yakınlık derecesi kazanmak söz konusu değildir. Servetin bu zaruri kısmının beden için harcanması bizzat bir derece kazanmak konumundadır. Kişinin bundan faydalanarak hayatını ve sağlığını koruması da ona farz kılmıştır. Mali imkanların bir kısmı ise asli ihtiyaçtan fazla olup bundan başkaları için de harcamada bulunmak Allah'ın rızasına vesile kılınmıştır. Çünkü bu kısım beden için zaruri olmayıp zevk almaya yöneliktir. Benzer şekilde insan bedeninin çeşitli etkinlikleri hayatını sürdürmesi açısından kaçınılmaz bir durum arz eder.
Bedenin bu imkanlarını hayatı korumaktan başka Allah rızasını kazanmaya yönelik ifa edeceği bir görev yoktur. Bu seviyede sağlığı ve hayatı korumak insan için ihmal edilemeyecek bir farz olarak belirlenmiştir. Durum oruç ibadetinde de aynıdır. Oruç bedenin asli gücünden değil, üstesinden gelebileceği fazla güçten kaynaklanarak ifa edilir. Zekata gelince bu mali ibadet ifası kendisine farz kılınan dışındaki biri vasıtasıyla gerçekleşen haklardan biri olup kişiye başkasına vermesi gerekli kılınmıştır. Bedenin fiilleri olarak gerçekleşen ilahi hak ve ibadetlerin ise farz olmalarının sebebi başkaları değil, bizzat mükellefin kendisidir ve yerine getirmesi de onun fiiliyle mümkündür. Bu tür bir fiil mükellefin kendisinde gerçekleşir. Zekat iki sebebe bağlı olarak senede bir defa farz olmuştur. Birincisi, zenginin malında muhtelif harcamalara bağlı olarak peş peşe gelen vecibeler vardır. Kolaylık sağlamak amacıyla zekat ödemesi sene sonunda ertelenmiştir. İkincisi, zekata ihtiyaçtan fazla olan servet için farz kılınmıştır. Fazlalık ihtiyaçtan sonra kalan şeydir. İhtiyaçlar ise aynı seviyede devam etmeyip zaman içinde yeni harcama alanları doğurabilir. Bu durumda azamesi bir yıl olan belli bir müddet içinde belirginlik kazanabilir. Hac ibadeti mükellefin ömründe bir defa farz kılınmıştır. Çünkü bu ibadet nadir istisnalar bir yana normal bir halde tercih edilemeyecek uzun yolculukları gerektirir. Bu sebeple de özel bir statüde tutulacak yerine getirilmesi hayatta bir defaya münhasır kılınmıştır. Buna karşı mali bir ibadet olan zekatın her yıl ödenmesi öngörülmüştür. Çünkü servet sahipleri servetin sağlayacağı fazla refahı göz önünde bulundurarak pekala uzak ülkelere gidip gelmektedir. Buna paralel olarak benzer bir dini vecibe gerçekleşmiştir. Cihada gelince bu faaliyet bedenin hayatiyetini sağlayan yiyecekler gibi toplum için önemli bir unsurdur. Cihadın terk edilmesi düşmanın hakimiyet tehlikesini doğurduğu gibi bedenlerin, dinlerin ve servetlerin yok olmasını da götürür. Şu halde cihat temas ettiğim tehlikeler sebebiyle bedenlerin gıdasını sağlamak derecesinde farz kılınmıştır. Şunu da belirtmek gerekir ki yolculuğa çıkanlar seferi, vakar ve güven, rahatlık ve neşe gibi konularda mümkün olanlara göre elverişsiz durumlarda bulunurlar. Buna bağlı olarak sefer halinde iken namaz ve oruç farzları farklı statüde tutulmuştur. Bir bakıma başka etkinliklerdeki çeşitli meşgale safhalarını içeren cihat da buna benzemektedir. Hatta hac ibadette şeytan taşlamak, helvele yapmak, Safa ile Merve arasında sa'i etmek gibi hac menasikinde bu çizgi üzerinde seyreder. Bu türe giren hareket şekilleri de farklı kategorilerde bulunsalar da yolculuklar için gerekli kılınmış, bu yolculukların dışındaki hayat safhalarında ise lüzumsuz görülmüştür.
Tekrar hatırlatalım ki hak dinde yer alan ibadetler kulların ibadet dışındaki hayatlarında bulundukları hal ve tavırlara paralel olarak şekillendirilmiştir. Nihai gerçeği bilen Allah'tır. Burada söz edilen yolculuk, sefer, efsar birbirinden uzak mekanlar için bahis konusu olup zaten bu mana metalik sefer için de düşünülmesi gereken bir konumdur. Ayrıca konum birçok mesafe kat edilerek varılabilen Mekke'deki hac ibadetinde mevcut gibi kabul edilmiştir. Bütün güç ve kudret Allah'a aittir. Diğer yönden bilindiği üzere ibadetler çeşit çeşit kılınmıştır. Bunların bir kısmı yerine getirmesi bir yılı veya daha fazlasını içine alacak şekilde olup böylesinin eda edilme zamanını yapabileceğinin daha aza indirmek isabetli değildir. İnsan ömrü bir yana çeşitli beşeri merhaleleri topluca içerecek yıldan başka bir zaman dilimi yoktur. Hac ibadetine gelince bazen bir yılda aştığında yerine getirme zamanı yıl değil ömür olarak belirlenmiştir. Zira ömürden daha az olmak üzere belirlenecek zaman birimleri mesela yıl herhangi bir özellik taşımayıp kendisinde mevcut olan özellikler önceki veya sonraki yıllarda da pekala bulunabilir. Bir de şu var ki insan ömründe belirli yıllara nispet edilip bağlanma ihtimalinde bulunmayan haller de bulunmaktadır. Belirli bir yıla nispet edilen bir hususun diğer yılların her birine de nispet edilmesi mümkündür. Bunun yanında insan ömrünün tamamı izafe edilen bir şey onu teşkil eden yılların her birinde mevcut değildir. İşte bu sebeple haccın zamanı insan ömrü olarak tespit edilmiştir. Nihai gerçeği bilen Allah'tır. Zekat ihtiyaçtan fazla servet için farz kılmış olup malın sayısını çoğaltması ve zenginliğini arttırma yolunda manevi bir koruyucudur. Ne var ki servet hayatın çeşitli safhaları içinde biriktirilen bir şey olup uzayan bütün yılların hesaba katılması nazarı itibara alınmamıştır. Bu sebeple de zekatın verilme süresi ömür olarak belirlenmemiştir. Bir de zekat fakirlerin hakkı olarak farz kılınmıştır. Ödeme süresi ömür olarak belirlendiği takdirde servet başkasına intikal edebilir. Bu durumda da önceki durum gibi bir geyiklik ortaya çıkar ve sonuç olarak zekat ortadan kalkıp fakirler geçinemez duruma düşer. Allah Teala lütuf ve ihsan ile yaratıklarının yiyeceklerini yaratmış, bunun yanında servete sahip olma noktasında insanları birbirinden üstün kılmıştır. Öyle ki bazıları hiçbir şeye malik değilken bir kısmı ömrünün birkaç katına bile yetecek zenginliğe ulaşmıştır.
Bu planlamadan anlaşılacağı üzere fazla servetin bir kısmı Allah'a ait olup fakirlere ait ihtiyaçların giderilmesi için harcanacaktır. Şüphe yok ki bu etkinliğin yürütülebilmesi için hem zengin hem de fakir için elverişli olacak bir sürenin belirlenmesi gerekmektedir. Bütün yaratıklar için Allah Teala tarafından yaratılan yeme, içme ve bunun gibi imkanlar her yıl aynı plan içerisinde yenilenmektedir. Yaratıkların içinde fakirlerin muhtaç oldukları imkanlar zenginlerin servetleri içinde bulunduğundan zekat her yıl olarak gerekli kılınmıştır. Şu da var ki yaratıkların yaşama imkanları göğün ve yerin bereketlerine tevdi edildiğinden yılların yenilenmesiyle Cenab-ı Hak tarafından geçim vasıtalarında yenilenme statüsü yaratılmıştır. Bütün güç ve kudret Allah'a aittir. Namaz ve oruç bedenin güçlerine bağlı iki ibadettir. Bunların yerine getirilmesi için gerekli olan güç farklılık arz ettiği o oranda kendilerinde eda edilmesi, terk edilmesi veya bazı ruhsat ve kolaylıklara tabi tutulması da farklılık gösterir. Şu kadar var ki namaz ibadetinde nefsani arzulara mücadele etme ve beşeri zevkleri uzaklaştırma gibi bir durum bahis konusu değildir. Zira lezzet eleme beşeri arzularda ağrıya dönüşeceğinden ardı ardına devam edecek böylesi bir etkinliğe imkan bulunmamaktadır. Şu halde sürekli namaz kılmak ve oruç tutmak gibi bir durum bahis konusu değildir. Farz kılınan namazlar insanın yapacağı normal işlerden alıkoymaz. Sürekli oruç ise aksi durumda bulunur ve bedene zarar getirir. Bu sebeple namaz ibadeti her gün, oruç ibadeti ise uzun aralıklarla farz kılınmıştır. Çünkü oruç bedeni ayakta tutma amacına yönelik olarak planlanan gıda sistemine ters düşmektedir. Yani sürekli oruç tutmada bedenin yok olma tehlikesi söz konusudur. Bu sebepledir ki Ramazan dışındaki aylar içinde oruca hazırlıklı olmak üzere uzun süreli beslenmeye başvurulmuştur. Bütün güç ve kudret Allah'a aittir. Şöyle diyebilirsiniz. Allah Teala insan türüne gıda olup bedeni ayakta tutacak, ayrıca lezzet verip arzuları tatmin edecek nimetleri lütfetmiştir. Bundan başka kendileri için halk nazarında bir üstünlük ve itibar vesilesi olan servetler de vermiş ve bu nimetlerin her bir tür için onlara ibadet görevi yüklemiştir. Bu kuruluşa bağlı olarak da insan tabiatınca sevilip tercih eden nimetlerden her birinden bir kısmının elden çıkmasını sonuçlanacak ibadetler koymuştur. Bu ibadetlerin edasından sonra nimetlerin devam ettiği sırada mükellefin aklı kendisini eksilenleri telafi etmeye davet eder. Bir de bedenin güçleri kuvvetli Arzulara servet nimetlerinin artışı ise birçok gayret ve meşakkate bağlı kılınmıştır. Bu çizgiden hareketle servetin mükellefiyetleri hafif kılınmış ve az bir gayretle elde edilmemesi neredeyse mümkün olmayan basit bir miktar belirlenmiştir. İşte sadece bu kadarı güçlerinin rahatlıkla yetebileceği bir mükellefiyet yüklenmiştir. Üstelik Cenab-ı Hakk'ın kendileri için zorluk değil kolaylık dilediği haber vermesi gibi bir avantajın mevcudiyetiyle nihai gerçeği bilen Allah'tır. Tövbemizi kabul et. Şüphe yok ki tövbe kabul eden ve merhamet dağıtan sen yalnız sensin. İbrahim Aleyhisselam'ın tövbelerinin kabul edilmesini Allah'tan talep etmesi, peygamberden kasıtlı olmayarak bazı yanılma ve sürçmelerin zelle meydana gelebileceğini göstermektedir. Ayrıca ayetin bu kısmında İbrahim Aleyhisselam ve İsmail Aleyhisselam'ın herhangi bir belirleme yapmadan tövbelerini kabulünü istemelerine bakılarak kuldan kasıtsız olarak çıkan küçük günahlar içinde af dilemesinin münasip olacağı anlaşılmaktadır. Şayet İbrahim Aleyhisselam ile İsmail Aleyhisselam'dan farkına vardıkları bir hata zuhur etmiş bulunsaydı tövbeleri sırasında bunu dile getirirlerdi. Böyle değil de affedilmeleri belirleme olmaksızın istemeleri kişinin kasıtsız bir şekilde işlediği hatalardan da sorumlu olduğunu kanıtlamaktadır. Velhamdülillah.